Merhaba çocuklar, bugün basit makineler sorusuyla karşınızdayım. Şimdi bir 40 metre yüksekliğimiz var ve ustamız yükü yukarıya çıkarmak istiyor ve en az ip kullanmak istiyorsa bizim kuvvetten kazancımız daha az olacak ki yoldan kazancımız daha fazla olsun. Palangalar ve hareketli makaralar var şıklarda. Hemen A şıkkına baktığımızda palangalarda formülümüz neydi? Aşağı doğru çekiliyorsa makara sayısı kadar kuvvetten kazanç vardı. Yani burada aşağı doğru çekildiği için burada toplamda 2 kat kuvvetten kazanç vardır. Hemen diğer bir palangamıza baktığımızda yukarıya doğru çekiliyor gördüğünüz gibi. Makara sayısı artı 1 kadar kuvvetten kazanç vardı. 3 burada, bir tane de biz ekliyoruz. 4 kat kuvvetten kazanç var. C şıkkına baktığımızda 2 tane hareketli makara var. Hareketli makaralarda biliyorsunuz kuvvetten kazanç 2 kattı. 2 kat olduğu için 2 tane de bulunduğu için toplamda 4 kat kuvvetten kazanç bulunmakta. D şıkkına baktığımızda yine bir palanga ve aşağı doğru çekilmiş. Aşağı doğru çekiliyorsa makara sayısı kadar kuvvetten kazanç var diyorduk. 3 tane makara sayısı olduğu için 3 kat kuvvetten kazanç var diyoruz. Ve en düşüğünü istiyordu bizden kuvvetten kazancın. Cevabımız ondan dolayı A şıkkı. Evet, umarım anlamışsınızdır. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.